Anadolu Yayıncılar Derneği olarak YouTube kanalının İletişim Başkanımız Sayın Fahrettin Altun Bey'e uygulamış olduğu sansürü kınamak ve tepki koymak için basın toplantısı gerçekleştiriyoruz. Anadolu Yayıncılar Derneği üyesi 50 televizyon kanalı Sayın Fahrettin Altun Bey'in konuşmalarını yayınlayacaktır. Ermeni çetelerinin şehit etmiş olduğu diplomatlarımıza yönelik olarak bir konuşma yaptı Sayın Fahrettin Altun. Rahmetle andı diplomatlarımızı ve bu saldırıları kınadı. Bu saldırıları kınamış olması özellikle uluslararası çevreler tarafından rahatsızlıkla karşılandı. Sayın Fahrettin Altun'un bu konuşmalarının sansürlenmesini biz kınıyoruz. YouTube'du, Twitter'dı, Facebook gibi bir takım sosyal mecralar ülkemizde karamsarlık ekiyorlar. Türkiye'de her şeyin kötü gittiğini, demokrasinin olmadığını, ekonominin kötü olduğunu anlatarak bir karamsarlık yayıyorlar. Türkiye'ye sansür uygulamamaları gerekir. Ancak altını çizmiştik, yine çiziyoruz. Yarın 4 gün sonra Türkiye'nin kritik bir eşiğinde bu mecralar Türkiye'ye karşı bir komplo ve kumpasın aracı haline geleceklerdir. Uyarıyoruz. Ve buradan şunu hemen belirtmek istiyorum. Sayın Fahrettin Altun'un konuşmalarını biz 50 Anadolu kanalında yayınlayacağız. Bu kanallar hangileri sizlere belirtmek istiyorum. Mercan TV, Koza TV, Kanal 3, ART, TV'den, Bitlis TV, Köroğlu TV, Kanal 15, As TV, Ton TV, Kanal 19, Pamukkale TV, DRT, Uzay Haber, ETV, Kanal E, Kanal Fırat, ERT, Kardelen TV, Kanal 26, Kanal 5, GRT, HRT, Kanal 32, Ege TV, Aksu TV, BRT, TV1, TV Kayseri, Kent Türk, Kay TV, Ahı TV, TV41, Kon TV, Türk Haber, RTV, Vuslat TV, Manisa TV, Kanal E, Kanal 33, Muğla Türk, Altaş TV, Çay TV, Kanal 264, Vizyon 58, Kanal Urfa, GTV, Edessa TV, Süper TV. YouTube'un yayınlamadığı Fahrettin Hocamızın sansürlenmiş konuşmalarını bu 50 televizyon kanalında yayınlayacağız. Diplomatlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu tutumu da kınıyoruz ve uluslararası operasyonlara karşı duracağımızı da belirtmek istiyoruz.